Merhaba, herkese iyi günler. Ben esnafım, marketim var Emek Mahallesi'nde. Babamgilin işlettiği 30 senelik bir market. Ben de devam ettirmeye çalışıyorum. Bunun için hani seçim zamanı kapıya gelen giden eksik olmuyor. Ama seçim bittikten sonra bize 3 sene, 4 sene, 5 sene kimsenin uğradığı yok. Hani söylüyoruz şunu yapacağız, bunu yapacağız diyorlar. Üstünden aylar, yıllar geçiyor. Herkes seçildikten sonra hiç kimse bir şey yapmıyor. Hani zaten trafik sorunu çok. Yollar deseniz hani genç girişimcilerin önünün daha çok açılması gerekiyor. Hani buna benzer birçok sorun var. Hani böyle şeylerin önüne geçilmesini rica ederiz. Sadece seçim zamanı değil, her zaman gelmenizi bekleriz. Yani kısaca söyleyeceklerim bu kadar. Ben milletvekili olsaydım ilk baş gençlere öncelik verirdim. Hani daha önce de söylediğim gibi sorunun gençlerin önünü açar, daha çok ticaret gibi şeylerle uğraşmaları için ya da uğraşımının kolaylaşmasını sağlamak isterdim. Hani dürüst, herkesin dürüst olmasını isterdim. Dürüst olup dürüst konuşur, dürüst yapardım. Hani böyle.